Abu Muhammed El-Colani ya da doğum adıyla Ahmed el-Şara, Orta Doğu'nun son yıllardaki karmaşık ve tartışmalı figürlerinden biridir. Suriye İç Savaşı'nın ve küresel cihat hareketlerinin önemli aktörlerinden biri olarak adı sıklıkla anılmaktadır. Hayat Tahrir el-Şam, Genz HTŞ adlı grubun lideri olan El-Colani, hem bölgesel hem de uluslararası sahnede iz bırakmış bir kişiliktir. Onu anlamak yalnızca biyografisini öğrenmek değil, aynı zamanda ideolojik ve politik bir bağlamı kavramayı da gerektirir. Aile kökenleri ve ilk yıllar. Ahmet el-Şara, 1980'lerin başında Şam'da doğdu. Ancak ailesi şu anda İsrail işgali altında bulunan Golan Tepelerinden göç etmek zorunda kalmış bir geçmişe sahiptir. Bu tarihsel arka plan, El-Colani'nin kimliğini ve dünya görüşünü şekillendiren unsurlardan biri olmuştur. Colani adı kökenlerine bir göndermedir. Babası, Arap milliyetçisi ve sosyalist bir figürdü. Ancak Ahmet El-Colani, dini değerlerle daha çok ilgilenerek kendine özgü bir siyasal bilinç geliştirdi. Çocukluk ve gençlik yıllarında ailesinin yaşadığı zorunlu göç ve bölgesel çatışmalar onun ilerideki ideolojik yönelimlerini büyük ölçüde etkiledi. Irak Savaşı ve cihat yolunda ilk adımlar. El-Colani'nin hayatında 2003 yılı bir dönüm noktasıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgali sırasında cihat ideolojisine daha yakın bir ilgi geliştirdi ve El-Kaide saflarına katıldı. Ancak bu süreçte zorluklarla karşılaştı. Musul'da ABD güçleri tarafından yakalandı ve hapse atıldı. Hapishane yılları onun sadece radikal bir ideolojik dönüşüm yaşadığı değil, aynı zamanda Suriye'nin toplumsal ve siyasal yapısını derinlemesine incelediği bir dönem oldu. Hapishane hem kişisel hem de ideolojik anlamda onu şekillendiren bir okul görevi gördü. Arap Baharı ve Suriye'ye dönüş. 2011 yılında Arap Baharı'nın rüzgarı Orta Doğu'nun birçok ülkesini olduğu gibi Suriye'yi de etkisi altına aldı. Tunus'ta başlayan halk ayaklanmaları kısa sürede bölgeye yayıldı. Suriye'de barışçıl protestolar hızla bir iç savaşa dönüştü. Bu süreç cihatçı grupların Suriye'ye yönelmesine neden oldu. El-Colani, o dönemde IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin izniyle Suriye'ye geri döndü ve 2012'de El-Nusra cephesini kurdu. El-Nusra, Suriye'deki cihatçı hareketler için bir dönüm noktası oldu. El-Colani, yerel gruplarla işbirliği yaparak pragmatik bir liderlik sergiledi ve kendisini diğer liderlerden ayırdı. El-Nusra cephesi ve El-Kaide bağlantısı.
El Nusra cephesinin lideri olarak El-Colani, başlangıçta El-Kaide ile olan bağlantısını gizlemeye çalıştı. Bu strateji yerel gruplarla ittifak kurmasını kolaylaştırdı. Ancak 2013 yılında El Nusra cephesinin El-Kaide'ye bağlı olduğunu resmen açıkladı. Bu açıklama uluslararası toplumda büyük bir yankı uyandırdı. Aynı yıl içinde IŞİD'le bağlarını kopardı ve kendi grubunu farklı bir çizgide konumlandırdı. El Nusra sadece Esad rejimine karşı değil, muhalefet içindeki diğer gruplara karşı da agresif bir duruş sergiledi. Özellikle Şam'a yönelik saldırılar ve sivil bölgelerdeki bombalamalar grubun stratejik planlarının bir parçasıydı. Hayat Tahrir el-Şam'ın HTŞ kuruluşu 2017 yılında El-Colani, HTŞ adlı yeni bir koalisyon oluşturdu. Bu grup İdlib bölgesinde önemli bir güç haline geldi. HTŞ, yalnızca cihatçı gruplarla değil, aynı zamanda IŞİD ve diğer rakip organizasyonlarla da savaştı. El-Colani'nin liderliğinde HTŞ, İdlib'deki kontrolü sağladı ve sağlık, eğitim ve altyapı hizmetleri sunarak yerel halk üzerinde etkili oldu. Ancak bu kontrol sıkı kurallar ve insan hakları ihlalleriyle gölgelendi. HTŞ, yerel halkın ekonomik ve sosyal yaşamını sıkı bir şekilde düzenleyerek birçok eleştirinin odağı oldu. İmaj dönüşümü ve batıya mesajlar. El-Colani, son yıllarda yalnızca politik duruşunda değil, dış görünüşünde de değişim sinyalleri verdi. 2021'de bir batılı gazeteciye röportaj vererek dikkatleri üzerine çekti. Röportaj sırasında küresel cihat hareketlerinden uzaklaştığını ve yeni bir yönelim benimsediğini ifade etti. Artık takma adını terk ederek gerçek adıyla Ahmet el-Şara olarak anılmaya başladı. Bu değişim, El-Colani'nin kendisini uluslararası toplum nezdinde meşru bir lider olarak tanıtmaya yönelik bir strateji olarak yorumlanmaktadır. Ayrıca yerel halkla daha yakın ilişkiler kurması ve çeşitli etkinliklere katılması onun bölgesel meşruiyetini güçlendirme çabası olarak değerlendirilmektedir. Gelecek ve belirsizlikler. Bütün bu değişimlere rağmen El-Colani'nin geleceği belirsizliklerle doludur. Eski bir cihat lideri, meşru bir devlet kurucusu olarak kabul edilebilir mi? Bu soru hem yerel hem de uluslararası dinamikler açısından büyük önem taşımaktadır. Suriye, iç savaşın derin yaralarını taşımaya devam ederken El-Colani'nin bu yaraları iyileştirme kapasitesi sorgulanmaktadır. Ayrıca HTŞ'nin uygulamalarının bölgesel gruplar ve uluslararası aktörler üzerindeki etkisi de dikkatle izlenmektedir. El-Colani'nin hikayesi yalnızca bir bireyin değil, aynı zamanda Orta Doğu'nun karmaşık yapısının bir yansımasıdır. Onun geleceği Suriye'nin ve bölgenin genel dengeleri üzerinde önemli bir rol oynayabilir. Ancak bu geleceğin nasıl şekilleneceği bölgesel ve uluslararası aktörlerin tutumuna bağlı olarak değişecektir.